Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yanımda Türkiye'de eşit ağırlık üçüncüsü Nehir var. Bugün kendisine bu süreçte neler yaptığını en ince detayına kadar soracağız. O yüzden dikkatlice dinleyip önemli notlara bence almalısınız.
Kalemleri hazırlayın. <laughs>
<laughs> Dilersen başlayalım.
Başlayalım. Kendimi şey gibi hissettim. Sabah programına getirilen o <laughs> falcılar ya da o böyle garip mesleklerden insanlar.
Meslek erbabı. Fizyoterapistleri getiriyorlar, böyle ilginç hareketler yap.
<laughs> Millet ezi. Doğru.
L dört, L beş, L beş, S bir arızalı.
Dilerseniz sorularla başlayalım. Fakat başlamadan önce yaza kadar yüz bin abone olma hedefimiz var. O yüzden aşağı inerek bize abone olursanız çok mutlu oluruz. Patron tatile götürecekmiş. <laughs> Hadi <laughs> dilersen başlayalım o zaman.
Tatil vlog.
İlk olarak nasıl bir lise hayatı geçirdin? Farklı yaptığın bir şeyler var mıydı?
En temel farklı yaptığım şey, ben ondan itibaren düzenli çalışan bir insandım. Yani her zaman o yılın konularında ya ben hiçbir şey bilmiyorum deyip geçebilen bir insan değildim. Şey içinde tatlı gelebiliyor işte. Arkadaşlarımla konuşurken ben hiç çalışmıyorum, aa sen çalışıyor musun falan. Onları da hiç takan bir insan değildim. Günün sonunda da bence iyi ki yapmışım dediğim bir şey bu. Çok ona kulak vermeden ben çalışırdım yani ve çalıştığımda söylerdim. Ve arkadaş çevremde zaten hep sosyal ve çalışan insanlardı. O yüzden böyle hani bir inek inek bir ekiple de takılamazdım. Hani öyle bir hareketliydim lisede çünkü. Ama full çalıştım ve Allah aşkına çalışınca çalışmanızdan gocunup çalışmıyorum demeyin. Bu daha garip bir şey bence. Yani çalışıyorsun ve bu güzel bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben de çalıştım.
Çalış lütfen. Çalışmayan için kötü abi. Bu motivasyonun yok mu yani?
Abi çalışmamak güzellenecek bir şey değil.
Motivasyonum vardı. Çalıştım. Koç'ta misler gibi hukuk ve psikoloji okuyorum. Hani bununla da övünüyorum. Niye bunu saklamaya çalışayım oluyor. O yüzden bu farkındalığını ne kadar erken edinirseniz bu yapılan işte sözde şakalara o kadar takmazsınız diyeyim.
Kesinlikle.
Düzenli olarak çalışıyordum. Nasıl bir akışım vardı? Ya benim derste okulda dinliyordum konuları zaten. Ve çok YouTube kullanımım olmadı. Hep söylüyorum, şaşırıyorsunuz ama. Sonrasında da atıyorum bunu soru bankasıyla vesaire pekiştirmek o anda çok önemli. Son on bir on ikide de çok önemli. Soru bankasıyla pekiştiriyordum ve yine ondan itibaren benim gerçekten arkada bıraktığım çok az soru vardı. Yani bir konuyu çözüyorsam gerçekten o konunun tüm sorularını yapamadıklarımı sorarak, tartışarak gerekirse öğrenip geçiyordum. Ve bence bu çok büyük bir fayda etti. Hep konular kafamda oturdu yani böyle ezbere geçmedim, öğrendim herhalde deyip.
Hı hı.
O yüzden temelimi çok sağlam tuttuğumu düşünüyorum o konuda. Onun üstüne ya burada ben onu bir kenara bırakıp artık tam sınav sınav hazırlanma yıllarına geçtiğimde şöyle bir rahatlık hissediyordum. Ama siz bunu şey gibi düşünmeyin kesinlikle. Sen onda çalışmıyorsan sen bu rahatlığı hissedemezsinden ziyade şöyle bir mentaldeydim. Ben şu an başlıyorsam da elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Aralıksız durmadan çalışıyorum ve günün sonunda elimden gelenin karşılığını alacağım. Ne olduğu önemli değil. Kendimi bu şekilde çok rahatlatıyordum. Çünkü aksi takdirde şey bence çok geriyor. Aa, ben ilk binde olmak zorundayım. Ben ilk yüzde olmak zorundayım. Yoksa hayat biter. Hayır, bitmez. Yani hayat bitmez.
Öyle bir şey yok ya.
Bir yıl sınava girme zorunluluğunuz da yok ama tabii ki hedefimiz ilk yıldan girmek. Ama bu videoyu mezun arkadaşlarımız da izliyordur ve eminim bana hak vereceklerdir. Bir yıl daha çalışmak dünyanın sonu değil. O an öyle gelse de hiç sonu değil yani. Ömrünüzde yapmak istediğiniz mesleğe yatırım yapıyorsunuz o yılda. Ve bence bu çok kıymetli bir şey. Buna cesaret gösterebilmek de çok kıymetli bir şey. Şu da bir tercih günün sonunda.
İstemediğin bir üniversite ya da bölüme gitmek de bir tercihken sen tam tersini tercih edip savaşmaya karar veriyorsun ki bu çok kıymetli. O yüzden bunu kendinize hatırlatarak şu mentalde olmalısınız. Ben en çok bunun ekmeğini yedim diyebilirim yani sınav boyunca. Abi ben elimden geleni yapıyorum ve bu sınavda da yapacağım ve daha ötesini kontrol edemiyorum. O yüzden kendimi çok aşırı bir şekilde kasıp strese sokmak istemiyorum. Sakince hazırlanacağım ve böyle yaptım. Ve sınav esnasında da gerçekten rahat girdim yani. Hani o tatlı heyecan ve stres tabii ki olacak ki o bence zaten zinde tutan bir şey. Ama onun haricinde gerçekten rahat girdim. E bunlar önemliydi benim için. En böyle lisede ne yaptın farklı dediğim bunlardı.
Yani biraz da belli bir özgüven ya da belli bir rahatlığın gelmesinin en büyük koşulu kesinlikle çalışmak.
Çalışıyordum. Aynen çalışıyordum.
Şimdi çalışmanın öneminden bahsettik ama hani koskoca üçüncü olmuşsun ve çalışırken mutlaka uyguladığın farklı yöntemler vardır. Şimdi ben ders ders biraz anlatmanı isteyeceğim. Ben de kendi A Y T videomda bunları biraz ders ders başlıklandırmıştım. Arkadaşlar da bayağı beğenmişti sağ olsunlar. Sen edebiyatta farklı ne yaptın?
Bir kere sözelde soru kaçırma lüksümüz yok. O yüzden üçünü birleştireceğim, tek tek gitmeyeceğim. Sözeli gerçekten iyi bir derece istiyorsanız kırk, otuz dokuz, otuz sekiz buralarda gezinmesi gerekiyor. En azından kesinlikle otuz altı ve üstü diyebilirim yani. Tabii ki sınavın zorluğuna göre değişiyor ama sözel hani en sizin güvendiğiniz yer olmalı.
Tabii.
O yüzden sözele bir kere bu odağa çok veriyordum. Yani bunu matematiğin önüne tabii ki asla geçmiyordu ama günün sonunda sözel çalışmak benim için hem keyifliydi. Bence eşit ağırlıkçılar bana katılacaktır. Daha sevdiğimiz ve daha kolay yapılabilen bir yer. Hem keyifliydi hem de gerçekten çalıştığında karşılığını çok daha hızlı aldığım bir yer. Ya ben bunu her videoda diyorum ama gün geçtikçe tarihi yaklaştığımız için diyorum. Artık başlamadıysan hani <laughs> hemen başla. Hemen başla.
Hemen başla.
Her videoda beni duyuyorsunuz böyle ama gerçekten süre gittikçe yaklaştığı için bunu sürekli bu hale getiriyorum.
Burada araya girmek istiyorum. Bence bu sözellerin bir tık da geriye bırakılmasında şöyle bir psikoloji olduğunu düşünüyorum ben. yedi günde A Y T tarih kamp videosu. Hani yedi günde A Y T tarihi böyle onda on yapacak bir şekilde bence öğrenmek çok zor.
Yok bence.
Yani o kadar bilgiyi bir anda şey yapmak çok zor. O yüzden bence onlara güvenmeyip Nehir'in dediği gibi baştan daha sindire sindire, bolca denemesini çöze çöze ilerlemek faydalı olacaktır.
Aynen. Ben yaptım çok abartıyorsun da diyorsunuz bazen. Ya sen yapmış olabilirsin ama bu bence yüzde kaça tekabül ediyor, buna bakmak lazım. Ona bakarsak sen acaba matematiği fullleyerek mi yaptın? Mesela başka bir yerden çok mu güçlüydün? Böyle farklı kıstaslar da var ya. O yüzden bence en garantisi burayı sağlam tutmak. Hani o yapmış bu yapmış buna dayanmak bence büyük risk.
Kesinlikle.
Ben öyle düşündüğüm için sağlam tutmuştum. Buraları sağlam tutmamın yanında sorularda gördüğün şeyler çok unutmaya elverişli oluyor. Günün sonunda bir sürü soru çözüyoruz. Yeni bilgi defteri, ben bunu hep söylüyorum ama tekrar altını çizeceğim. Bir defter tutuyorsunuz. Ders ders ayırmıyordum ben ama sözelleri belli bir yerde, matematikleri, fenleri belli bir yere konumlandırıyordum defter içinde. Alt alta bunu soru kesip yapıştırmak gibi düşünmüyorsunuz. O soruda yeni bir öncülden de öğrenmiş olabilirsin, şıktan da öğrenmiş olabilirsin. Yeni bir bilgi öğrendin. Girip bir madde o bilgiyi yazıyorsun. otuz saniyeni falan alacak ve totalde bir soru okumak soruya geri dönmek kadar uzun bir şey değil ama şimdi o soruya tekrar dönmüş olacak olsan kesinlikle yapıyor hale geliyorsun ama o kadar da büyük bir vakit harcamamış oluyorsun on kere soruya dönmek kadar.
Bu şöyle bir şey mi?
Tam anlamak için soruyorum. Bir parçadan bahsediyor. Bir yazarın hayatından örnekler vermiş, eserlerini anlatmış ve sen bu yazarın biliyorsun. Çünkü çok X tane ünlü bir mesela Kürk Mantolu Madonna demiş, Sabahattin Ali olduğunu biliyorsun. Ama o metinde X de geçiyor diyelim. Sen o soruyu doğru çözdün ama o X'i yeni öğrendin ya. Yani sen o deftere gidip X eşittir Sabahattin Ali yazıyordun. Tüm soruyu yazmıyordun.
Tabii yani sadece bilmediğin, yeni öğrendiğin bir öncülleştirip yazıyordum ve yaklaşık otuz saniye falan oluyor gerçekten. Okuması da çok daha şey oluyor çünkü gidiyorsun bir soru gibi, aa ne diyordu, neydi, bu nasıl da böyle baştan sona dönmüyorsun. Soruya dönmenin önemi ayrıca var bu arada. Hani bunu yapmayın değil kastım ama soru kesip yapıştırmayı ben çok uygulanabilir bulmuyordum. O yüzden hani bir denemeyi açıp baştan sona göz atabilirsin öğrenmediğim şey var mı diye ama tek tek işte kestim koydum bir daha baktım gerek yok.
Bence de çok zor yani.
Ha bir de bol bol branş denemesi çözdüğünüzde ben sözelleri neredeyse full böyle oturttum. Bir konu bir soru bankası üstüne edebiyat harici direkt branş, edebiyatta da vaktiniz varsa iki soru bankası sonra direkt branş yani.
Şimdi sözelleri bitirdik ama eşit ağırlıkçıların asıl vurucu noktası olan A Y T matematiği geçeceğiz. Bence burada vereceğim bilgiler çok değerli. Kaç yapmışsın A Y T matematikte?
Ben kırk yaptım. Evet ama tabii benim şöyle bir avantajım da vardı. Onu da vurgulayalım. L T I yoktu bizim zamanımızda.
Hı.
Ama bence olsaydı benim için avantaj olurdu.
Dinamikleri bence de aynı.
Mesela bizim A Y T'miz çok kolaydı. Eğer L T I olsaydı bence daha öne çıkardı.
Birinci mi olurdun?
Hayır.
<laughs> Yani daha öne çıkardı.
E, ge- Hayır ama genelde yığılma oldu.
<laughs>
Benim mesela direkt bu kadar rahat o ilk beş, ilk yüz kısmına girebilmemin sebebi benim zaten T Y T'm de ilk yüzdeydi. doksan sekizinciydim. O yüzden beni etkilemedi bu yığılma ama insanlar gerçekten matematik bazında çok yığıldılar.
Hı hı.
Mesela bir yıl sonraki girenlerin matematiği de aşırı zordu. Benim bir arkadaşım da orada girmişti ki hani Kabataşlı olduğu için yaşıtız aslında ama sadece farklı liselerde okuduğumuz için farklı girmiştik. Mesela onu da matematik feci çarpmıştı ama bizde de biraz daha zor olsaydı daha tadında olurdu bence genel sıralama için. Gülme, niye gülüyorsun?
<laughs> Daha öne çıkardım dediğin için hani birinci mi olacaksın?
<laughs> Daha öne çıkardım. Daha öne çıkardık hani şey, lise dönem olarak.
Evet. Anladım. Eşit ağırlıkçıysan matematiğin seviyesinin zorluğundan bağımsız yapmak zorunda bırakılıyorsun. Çünkü herkes sözele senin dediğin gibi yüksek yapabiliyor.
Zaten abi eşit ağırlığın açılımı T M. Türkçe matematik. Yani şu algı bana çok komik geliyor. Sayısalcıların hala buna inanıp bir de üstüne espri yapması. Eşit ağırlıkçılar matematikte şöyle. M F, matematik fen. T M, Türkçe matematik. Hani biz şey matematiği öyle canımız istiyor diye çözmüyoruz yani. Sizin kadar zorundayız. O yüzden bu komik ve lafta olan bir şey bence.
Katılıyorum.
Buradan da bir lafımı <laughs> geçirmiş olayım yeri gelmişken.
<laughs> Evet evet Nehir, dinliyoruz seni.
Neyse. Valla dinleyin bence. <laughs> İhtiyacınız var.
<laughs>
Onun dışında matematik adına önce gözünüzün korkmaması gerekiyor arkadaşlar. Biraz ben şu genel ortamdan da etkilenildiğini düşünüyorum bu arada.
Evet ya.
Sürekli bir hocalar tarafından bile bu oluyor. Ya sen matematikte şu kadar yapsan yeter. Yetmez. Sen yani kaç bin yapıp hoca olmuşsun. Ben hoca olmak istemiyorum. Hocayı aşağılamak değil bu ama hedef, kariyer hedeflerimiz farklı. Yetmez yani. Ben buna çok sinir oluyorum. Bak dolmuşum, <laughs> sinirlendim. Yetmez yani. Düzgün anlat lütfen bana da. M F C'ye böyle hırsla anlatıp bana gelince Böyle işte denince çok sinir oluyordum mesela. Ben hocalarımdan yana şanslıydım ama bunu görüyordum yani başka arkadaşlarımda. O etrafınızın ne dediğinden bağımsız ki bu bence bir hayat tavsiyesi olarak alın. Sadece matematik özelinde değil. X, Y, Z şunu diyor, buna yönlendiriyor, bunu yanlış buluyor diye sen onu yapamayacaksın değil ya da sen onu doğru bulmayacaksın değil. Abi sen bir şey istiyorsan peşinden sonuna kadar git. Eşit ağırlıkçılar için matematik tam olarak böyle bir şey olmalı bence.
Hı hı.
Git ve abi hırslan, denemeni çöz, sorunu çöz, konunu dinle, takır takır git lütfen yani. Seni durdurmasın bir şey. Matematiğe diyebileceğim tek şey bol bol soru. T Y T'de hadi bir kitap iki kitap çözüp denemeye geçtiniz ama A Y T'de vakit olduğunca üç kitap da çöz, dört kitap da çöz. A Y T denemesi ve A Y T soru bankası çözmenin büyük bir farkı yok. T Y T'de denemeler daha kaliteli diyoruz ama A Y T'de onu demiyoruz.
Evet.
Soru bankası çözmek hatta fikrimce daha önemli çünkü daha bir konu üzerinde detay gördüğün için her şeyiyle öğreniyorsun. Bol bol soru bankası A Y T'de bitir matematikte. Geometriyi azımsama, yirmi soru var. Bu da her birinde yüzde yirmi beş ediyor. Dolayısıyla azımsanamayacak bir şey yine. Geometride de nasıl yapıyorum ya da yapamıyorum diyebilirsin. Ben de yapamıyordum. Geometride şu şekilde ilerledim ben. O şey diyoruz ya hep, işte hissedeceksin, o vahiy inecek. İşte o vahiy inene kadar o kadar çok soru görmen gerekiyor ki.
Hı hı.
Geometride git soru çöz. Bol bol soru çöz. O soru bankasını bitir, başka bir yerden çöz. İnternetten bul.
Çözmek, çabalamak şey gerektiriyor ki geometride bunun en büyük örneklerinden birisi çabayla oluyor gerçekten.
Bence de. Bu arada edebiyatlarda falan da bir kere okuyun diyoruz ya biz. Ben yapmamıştım mesela. Yapmam güzel olurmuş yani. Özellikle tarihte yapsaydım iyi olurmuş. Okurken evet, eğer ki bir iPad'iniz varsa hiç o ağır kitapları yanınıza taşımadan kütüphanede P D F'ten okursunuz. Yani çok rahat olur.
Şimdi Nehir'den biraz matematiğin de önemini dinledik. Edebiyatın, tarih, coğrafyanın da önemini dinledik ama senin bahsettiğin gibi senin T Y T'en de çok iyiydi. Ben burada şunu merak ediyorum. Bu kadar yoğun A Y T matematik çalışırken, bu kadar yoğun edebiyatı erken başlatmışken bunların T Y T ile olan ve kendi içerilerinde olan dengesini nasıl şey yaptın? Yani sen bir günde atıyorum sekiz saat mi çalışıyordun, dokuz saat mi çalışıyordun? Bunu nasıl bölüyordun, nasıl programlıyordun?
Benim T Y T ile ilgili şöyle bir hırsım <laughs> oluştu. Biraz da itiraf edeceğim ama sonu gururlu bittiği için itiraf edebilirim. T Y T'ye ilk başladığımda benim için biraz çok kötü bir netten başlamadım aslında ama bizim okulda çok çok yani herkesin dersleri cidden çok iyiydi yani. Ve çok fazla burslu olan bir okuldaydık. O yüzden hani hiç şey rahatlığı yaşamadım ben. Bazen aa, özel okulda diye linçliyorsunuz ama bizde hiç öyle bir ortam yoktu. Ben zaten burslu girdim ve burslu giren hani yarıdan çoğumuz burslu olduğumuz için daha iyi koşullarda okuyan bir devlet okulu rekabeti vardı aslında bizde sadece. Bu çok beni iten bir şeydi yani, böyle ittiren bir şeydi. Çünkü atıyorum ben ilk sınava girdik şimdi, tamam mı? Ne, ne yaparsın ilk sınavda? Hani doksan bile şovdur. Hani çünkü bir kondisyona girmelisin.
Yani evet.
İşte seksen yetmiş beş yaparsın, dersin ki o hiç kötü değil, hani yükselir falan.
Hı hı.
Ben de o civardaydım herhalde, yetmiş beş seksen bandında. Ben de iyi bekliyorum hani yetmiş beş seksen gayet iyi falan. Şöyle ilk sınavım bir o zaman da bir de K V K K yok herhalde, böyle liste falan açıklanırdı. Açıklandı abi, bakıyorum, tamam mı?
Adımı bulamadım.
Adımı bulamadım ve üstte şöyle bir yüz on küsür net gördüm, tamam mı, en üstte şöyle oldum. Bir de tanıdık yani, hani herkes tanıdık zaten. İlk beş full tanıdık, hani bizim eski sınıf falan, hani o karışık okurkenki sınıflar, T M M F ayrılmadan önceki sınıflar ya da ortaokuldan da tanıdığım insanlar var. Böyle baktım, tamam mı ben sonra aşağı indim, girdim sınıfa, böyle şey, nasıl yani ya <laughs> Arkadaşlar şaka mı yapıyorsunuz falan oldum yani. Öyle bir şoklanmıştık. Bir de T M M F ayrılıyoruz ya. Bizim okulda şöyleydi. Giriyordun koridora, sağ T M, <laughs> sol M F. Sol taraf böyle hani rekabet. Herkes daha gergin bitmiş.
Hı hı.
T M'ler böyle şey, hadi bakalım geldik okula <laughs> bugün de abi.
<laughs>
İşte ne, hafta sonu abi şu mekana gittim falan. <laughs> Hani böyleydi. Ben çalışan bir T M'ydim. Bizim sınıf genel olarak iyiydi ama ben T M'nin bu huyunu seviyorum. Hala da ben bu farkı görüyorum bu arada üniversitede. İnsanlar daha böyle böyleler. T M'de biraz daha dışa dönük insan sayısının oranı daha fazla. M F'de de var tabii ki ama T M'de bir tık daha o sosyal zekamızın ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten meslek tercihlerinden de daha insanla ilişkili meslekler. Dolayısıyla böyle bir fark vardı. Şimdi M F tarafı yüz onlarda, tamam mı? Ben normalde T M tarafında böyle en iyi iki üç kişiden biriydim. Ve ben bile kaçıncı oldum hatırlamıyorum ama hani hatırlanmayacak kadar <laughs> şeydim yani. Önde gözükmüyordum. Sonra devam etti ama şeyden ben çok sinir olurum. Bak işte hala oluyorum, az önce dedim. Hmm, gördük işte T M'leri. O zaman da biz akademiden Hexagon'a geçmiştik. Ama aynı insanlardı ortaokuldan beri ve şey muhabbeti vardı. Hexagon daha iyi. Hayır, akademi daha iyi. Ben bunu çok hırs yaptım, tamam mı? Hayır abi, benim hocalarım çok iyiydi ve ben yapacağım falan diye. Neyse ben T Y T'yi böyle bastırmaya başladım. Çok iyi analiz yaptığımı düşünüyorum burada. Ağlaya ağlaya yapıyordum. Yani çok iyi derken hiç böyle övünüyor gibi hissetmeyin. Bayağı zırlaya zırlaya analiz yapıyordum. Ama yapıyordum. İşte önemli olan buydu. Zırlasam da yapmam gerekeni yapıyordum. Hala öyleyim bence hayatımda. Ve bu bence bir insanın kendine kazandırması gereken en güzel şeylerden biri olabilir. Ağlaya zırlaya da olsa eğer ki bir amacın varsa, seni bir şey ittiriyorsa ve bir şeye ulaşmak istiyorsan onu yapmalısın bence. Benim Y K S sürecimden şu ana kadar hayatımda hep böyle oldu yani. Yapmak zorundaydım ben yani. Başka bir şansım yoktu ve yaptım. O yüzden bu mentali kazanmak güzel. Bu tabii ki sizin geçmişiniz, aile yapınız hepsine göre şekillenir ama bence bir insanın kendiyle beraber ne olursa olsun arkasında olan veya olmayan kendiyle beraber bu gururu yaşaması ve kendine bir şey kurabilmesi bambaşka bir zevk diye düşünüyorum. Ve ben de bunun peşinden gittim. T Y T yaparken de çok genişlettim soruyu ama ya hayat tavsiyesi oldu, evet.
Abi ben günde üç saat T Y T, üç saat A Y T çalışırım bekledim. Kitabın ortasından konuşmaya başladım.
E, çok bunu her yerde <laughs> bunu her yerde görebilirsiniz bence.
<laughs>
Bu içimden geldi herhalde. T Y T'ye başlarda çok daha ağır yoğunluk veriyordum oraya dönecek olursam. Sonra A Y T'deki matematik konularım ağırlaşırken zaten T Y T'm artık denemeyle gidebilecek düzeydeydi. Aralık, Ocak gibi. O yüzden de T Y T'yi full öyle bastım ve deneme analizlerini ağlaya zırla yaptım. T Y T'ye dair diyebileceğim şey şu. Deneme analizlerini kırk tane de yapamadığın soru olsa o yüz yirmi soruda ağlaya zırlaya yapmalısın. Gerçekten bunu diyorum. Ve bunu yaptım. Çok hoca peşinden koştum. Çok hocayı gıcık etmişimdir.
Bence ben de kendi burada bir görüşümü eklemek istiyorum. Eşit ağırlıkta benim iyi derece yapmış tüm arkadaşlarım aslında eşit ağırlıkçı bunu yapamaz. Eşit ağırlıkçı bunda iyi değildir. Eşit ağırlıkçı geometride yapamayı versin. Fenotipinin dışına çıkan insanlar. Hep matematikleri yüksekti.
Öyle.
T Y T'de fen bile çalışıyorlardı. Birazdan da soracağım fende neleri çalışmalıyız.
Fen bile değil abi bak. T, bak T Y T yüz yirmi soru.
Ama bak fenotip olarak
Abi T Y T yüz yirmi soru. Fenotipi gel. Fen bile sana fen ekstra mı geliyor?
bana sosyal ekstra geliyordu.
Bu da saçma bir bakış açısı.
Sayısalcı sosyal çalışmak ekstra geliyordu. Vakit olmuyordu.
Evet. Çalış ve yap ya. yüz yirmi soruda lüksün var mı? yirmi soruyu çöpe atacak. Yok. E, çalışacaksın o zaman. Hadi ya, yirmide yirmi yapmayacaksın. Bunu diyeceğim. Vaktin yetmiyor olabilir. Mantıklı çalışmak çok mantıklı. Ben şunu demiyorum. Sen bu saatten sonra her şeyi yapmadıysan kardeşim çık git bu videodan hiçbir şey yapamazsın. Hayır, yaparsın. Mantıklı ve makul çalışmalısın. O yüzden feni savunuyorum hala. Feni çöpe atamazsın yirmi soruyu. O sekiz kolay soruyu yapmalısın. Çünkü gerçekten çok kolay yapılıyor.
Evet.
İlk konular, son konular, bu doğa ve çevre gibi gibi şeyler. Bunlar da gerçekten alınabilecek çok fazla net var. Bizim bakış açımızda sorun var bence burada.
Kesinlikle. Az önce demeye çalıştığım şey de oydu. O bakış açının dışına çıkanlar benim eşit ağırlıkta iyi derece yapan arkadaşlarım var. Bir de ilginç bir şekilde eşit ağırlıkta derece yapmanın birkaç farklı formülü var. Yani benim gözlemlediğim bazılarının T Y T'si çok kötü olup A Y T'yi çok süper yaptığı için eşit ağırlıkta derece yapıyor. Kimisi ortalama bir edebiyat sözel yapıp T Y T'si iyi olduğu için A Y T matematiği de iyi olduğu için derece yapabiliyor. Kimisi sadece A Y T matematikten derece yapabiliyordu. O yüzden bence de bu Nehir'in dediği gibi üç farklı yere de gereken özeni göstermek ve hangisinde iyiyseniz orayı mükemmel yapıp diğerlerinde boş geçmemek gerekiyor.
Aynen öyle. Boş geçmemek çok kritik. Ya ben bunları diyeceğim. Yani en son işte bu kadar tüm yıl o zaman da tabii çok lafı oluyordu. İşte A M F'ler böyle yapıyor, A T M'lerin en iyisi bile böyle yapmış falan diye direkt geçiriyorlardı yani bana. Tüm yıl sakince dedim ki göreceğiz onu. <laughs> Göreceğiz onu. Yıl sonuna geldik. üç yanlış T Y T var, tamam mı? yüz on altı yirmi beş net. Boşum da yoktu. Benden sonrakinin yanlış hatırlamıyorsam beş altı yanlışı falan vardı. Ve benden sonrakiler full M F zaten. Aramızda hani bir gerçekten bir boşluk oluştu. Ve benim işte fenim yirmide yirmi mesela. Feni yirmide yirmi olan bizim zamanımızda az kişi vardı. Belki M F'den bir iki kişi falan yani. Ve matematiğim işte bir yanlış, geometrim A Y T'de fulldü zaten falan. Ve eşit ağırlıkta ben doksan sekizinci oldum T Y T'de. İşte beni takip eden birkaç yakın arkadaşım vardı. Onlar da iki yüz, beş yüz, bin böyle dağılmıştık.
Hı hı.
Tüm yıl boyunca bunu yaptılar. Sonra bitti her şey, tamam mı? İlk aranan ben oldum. Vızır vızır o sınav açıklandı ya, işte Nehir şuna gel, podcast'a gel, buna gel. Hani bu farkındalığı keşke önden kazansak ve sadece bir iki kişi değil daha çok kişinin korkmamasını sağlasak ya. Bence bu çok kıymetli. Bu pedagojik bir yaklaşım yani. Eğer hocalar falan izliyorsa burada onlara ilettiğim bir kısım benim.
Evet ya, biraz çevrenin seni kalıplandırması.
Çok komik.
Bence her iki taraf için de bu yapılıyor ya. Sen iyi matematik biliyorsun, hadi sayısalcı ol. Abi bö- ha, aynen, ama iyi matematik biliyorsan eşit ağırlıkçı da olabilirsin ki.
Zaten full böyle seçiliyor. Hayır, bunu fark eden insan yok falan gerçekten.
Heh. Evet.
Ki iyi matematik biliyorsan ve ilgin varsa eşit ağırlıkta çok daha hızlı öne çıkıyorsun. Çünkü matematik böyle oynatıyor seni yani.
Evet.
T Y T yolculuğumu bayağı geniş anlattı bence.
O zaman şimdi bence şeyden çok bahsettin.
<laughs>
Bir iki soru bankası bitirdim. Sonra denemelerle çok tekrar ettim. Çok pekiştirdim. Ders defterlerim vardı ya, onları da hep o denemelerden bilgilerle doldurdum dedim. Ben senden Biraz ya ben şu yayını şu derste çözdüm, bana çok iyi geliştirdi diyebileceğim böyle aynen böyle biraz deneme tavsiyesi verebileceğin şeyleri de dinlemek isterim açıkçası.
Hmm, yayın mı? Deneme. Tamam. Deneme olarak benim spesifik çok sevdiğim şeyler vardı bu arada. Mesela edebiyatta Limit'in denemesi de şey kitabında çok seviyordum, soru bankası. Tarihte Çap. Çap benim tarihi öğrendiğim yer olabilir. Çok seviyordum.
Hiç hiç aklıma gelmezdi.
Hı Hız ve Renk ve Çap ikisi de çok güzeldi. Coğrafyada da ortak diyeceğim. Genelde birleşik oluyor zaten. Yıl yıl bazı yayınlar ayırıyor, birleştiriyor ama genel anlamda birleşik bulacaksınız. Bir de Bilgi Sarmal. Bu toplu deneme olarak söylüyorum bunu. Edebiyat, tarih, coğrafya, sos bir olarak.
Sos bir.
Bu da çok iyiydi. Onun dışında coğrafyayı ayrı bölmeyeceğim burada. Matematik olarak üç dört beşi ben çok seviyordum. Orijinal biraz gıcık geliyordu. üç D'yi daha çok seviyordum. üç D ve üç dört beş güzeldi. Geometri de ona birleşik zaten. Geometride yalnız şöyle bir kitap vardı. Geometri hocamı hiç unutmam. Çok sevdiğim bir insandır. Hala da hani arada şey yaparız yani konuşuruz. Bir tane orijinalin mi bir kitabı vardı. Bak hiç unutmuyorum. Böyle mavi bir kitap. Böyle kıpkırmızı bir ortada geometri şeyi var. Bize böyle on T Y T, on A Y T bir sınıfa götürüyordu aşağıda. Böyle daha iyi konsantre olalım. Sınıfta bizim biraz yakındı çünkü masalar. Ve onu sınav gibi yaptırıyordu. Ben onlar sayesinde geometriyi bu kadar pekiştirdim. Çok iyiydi yani. Bir de çok kafa bir adamdı gerçekten. <laughs> Arada böyle erken bitince ok atmaya <laughs> falan gidiyorduk. Öyle değişik aktiviteler vardı.
Ok.
Bizim okulda okçuluk kulübü vardı.
Süper. <laughs> Ok iyiymiş.
<laughs> Ama çok dehşet güzeldi yani. Onun dışında Türkçe denemesi olarak kesinlikle diyebileceğim şey sanırım paragrafta da Türkçe'de ben üç dört beşi çok beğeniyorum.
Edebiyatı da iyiydi diye duymuştum üç dört beşin.
Edebiyatı da güzeldi. Sadece ben diğerlerini biraz daha böyle obsesif olarak sevdiğim için onları saydım.
Hmm.
Yoksa güzel bir yayın. Onun dışında sosyal denemesi olarak da tek diyeceğim şey Bilgi Sarmal ve üç dört beş. İkisi de çok iyi. T Y T Fen denemesi ben çok çözdüm. Onu çok öneririm. T Y T Fen'de üç dört beşi sona saklamanızı öneririm. En güzel denemelerden biri bence. Bilgi Sarmal daha zor ama zorlayıcı olarak size bir şey öğretiyor. O da güzeldi. Bu ikisini diyeceğim. Yani T Y T Fen'de en favorim bunlar. Çok çözdüm ama diğerleri daha vakit varken çözeyim, soru göreyim diye çözdüm. Vallahi daha da ne diyeyim? Bayağı da bir şey anlattım bence. Aklıma gelmiyor başka bir şey. Senin sorun var mı?
Son bir sorum daha var. Denemeleri konuştuk. Biraz eşit ağırlıkçılara bir moral motivasyon da oldun. Ben en son olarak şunu çok merak ediyorum. Sence eşit ağırlıkta ben şunu iyi ki yapmışım dediğin, ya mesela benim sınavın son aylarındayken iyi ki yapmışım dediğim şey, bir yerden sonra matematik çalışmayı abartmayıp matematiği her gün yapmam gerekenleri yapıp kalanını full A Y T fene vermiştim. Sen de hani böyle spesifik bir iyi ki bunu yapmışım dediğin bir şey var mıydı?
Hep diyorum ben iyi ki bu kadar ağlaya zırlaya da olsa her bir soruyu tartışa tartışa öğrenmişim. O hatalara da dönmekten korkmamışım. Yeni bilgi defteri ya. Benim tüm bunların yanında sanırım en öne çıkaracağım hani analizin bir parçası zaten ama o yeni bilgi defterini sürekli rutin olarak okumak olurdu.
Hı hı.
Çünkü o bilgilerin hepsi çıktı sınavda.
Bir de senin o bilgi defterin senin kesin bilmediğin şeyleri gösteriyor ya. Zaten bildiğin şeyi sınavda çıkınca da yaptın. Bilmediğin şeyi orada öğrenmek bence de çok faydalı.
Ve çok gördüm oradan bilgi sınavda. Zaten çok uzun yazmadığın için aklında kalıyor.
Sos birde mi?
S O S birde de gördüm. Fende de not alıyordum.
Hmm.
T Y T Fen'deki soruları falan. Onları da çok gördüm. Ya da geometride ya da matematikte bak bunu görünce şunu yap Ben böyle şeyler de çok yazarım kendime. Birazcık sanırım bu akılda tutmanın en iyi yollarından biri. Bende çok işe yarıyor. Bunu görünce şunu yap. Kendime bir şeye kodluyorum. Hala bir ders çalışırken böyleyim. Bir şeyi bulmaca gibi yapmak beni çok iyi hissettiriyor ve adımları takip edip otomatik olarak yapıyorum. Süreci unutmuyorum böyle adımlaştırınca. O yüzden ben böyle notlar da alıyordum. Matematikte de işime yaradı. Yani şöyle bir soru görüyorsan önce şunu kontrol et, bunu soruyor olabilir gibi bakıyordum. Ve gerçekten sınavda da bu şekilde o haritaları takip ederek vardım yani o soruların sonucuna.
O zaman kalan zamanda özellikle bu deneme sıklığınızı arttırdığınız bu zamanda yeni bir bilgi defteri mutlaka bence yapın.
Yaklaştık da artık.
Evet. Bence çok güzel bir konuşmaydı. Hani böyle abi gidin matematik çalışın kadar değil de böyle daha nedenlerine indiğimiz güzel bir videoydu.
Umarım sizin de işinize yarar.
Eğer bu içeriği beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, inmişkeden
Abone olmadıysanız hala olmayı.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.